20 Mart 2024. Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Değerli takipçilerimiz, traktörümüz bir uzaklaşsın. Herkese selamun aleyküm diyoruz bu mübarek Ramazan günlerinin içerisinde. Super Napier PACKHONG1 ekimini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Toprağımızı bu şekilde tesviye ettik. Dümdüz. Gayet güzel. Rotavatörümüzü çektik. 1.40 sıra arasıyla cızılarımızı açıyoruz. Elemanlarımız ekiyor. Evet değerli takipçiler, bu şekilde sırıkları yatırıyoruz. 2 gün önce Adana'dan yüklediğimiz Super Napier yem bitkisi sırıklarımız bu şekilde cızıların içerisine yatırıyoruz. Şunu değiştirelim abi. Ya arayı kapatıver şöyle. Ha. Onu az şu tarafa çek. Şunu da az şöyle çek. Bu şekilde cızıları yatırıyoruz arkadaşlar. Şimdi size kapatma yöntemini de göstereceğim. Ergun Akın abi, sen videomuzu bir alıver. Ben şöyle bir göstereyim. Şöyle tut. Evet. Bu şekilde sırıklar şimdi makine kapatacak ama ben size örnek olsun diye gösteriyorum. Bu şekilde tuttuktan sonra sadece bu kadar. Çeliğin üstü kapanasıya kadar bu kadar toprak arkadaşlar. Şunu da kapatayım. Bakın. Hepsi bu. Şurayı da kapatalım. Fazla değil arkadaşlar. Çok az bir toprak. Sadece çeliğin sırtı kapansın. Yaklaştır abi, uzakta kalmasın. Evet. Bütün ekim bu arkadaşlar. Burası kaç dekardı abi?
26.
26. Öbür taraf?
13.
13. 22 de öbür taraf. Toplam 60 dekar arazi ekimini yapıyoruz arkadaşlar. Olayımız budur. Dediğim gibi sıra arası 1.40 olacak. Biz buna 15-20 gün sonra bir ot ilacı atacağız. Şöyle bir etrafı gösterir misin abi? Görüyorsunuz iklimimizi. Burası Aydın, Umurlu. İklim çok güzel. Yabani ot çok çıkıyor. Biz tarlayı yeteri kadar tesviye ettik ama yine de 15-20 gün sonra bir ot ilacı uygulaması yapacağız. Ondan sonra bir 15-20 gün sonra da ara çapa yapıp bu açtığımız karıkları tam dolduracağız. Tarlayı düzleyeceğiz.
Boğazını dolduracağız. İkinci çıkan otu da almış olacağız. Ondan sonrası selametle suyu verip biçimi yapacağız Allah izin verirse. Şimdiden değerli abim Ergorkun abime hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Ekim çok basit arkadaşlar. Ekim zor diye şikayet eden arkadaşlar. Size gösterilen yöntemlerin birçoğu yanlış. Doğru ekim bu şekilde. Bu bitkiyi üreten Doktor Kralis Kiontonk'un da tarif ettiği, örnek gösterdiği ekim şekli bu. 3 yıldır biz bunu test ettik, denedik ve en uygun ekim ve en kolay ekim bu şekilde.
Daha güzel. Daha güzel oldu.